Yani mesela Amerikalı bir lise öğrencisi ne kadar İngilizce biliyorsa e, bizim lise öğrencimiz de o kadar bilmeli gibi bir yaklaşım var maalesef. Şimdi bu şu açıdan yanlış, e, asla olmayacak bir şey yapmaya çalışıyoruz yani. Bu e, özür dilerim. Bu olabilecek bir bir durum değil. Çünkü e, tekrar bunu çok sık söylememin de farkındayım ama e, genel olarak Türkiye'de uzun yıllar hep aynı şekilde öğretilmeye çalıştığı için biz e, İngilizceyi ikinci dil olarak öğrenebileceğimizi zannediyoruz. Bunu daha önce açıklamaya çalışmıştım ya. Değil bizde ikinci dil diye. E, altyapımız çok, çok farklı, zihinsel altyapı. E, aynı zamanda e, dili bir e, eleme aracı olarak gören devlet e, dilin iletişim aracı olarak kullanılacağı yerler de yaratmıyor size. Şimdi bu durumda biz e, şeyin üzerine hem öğretmenlerin hem öğrencilerin üzerine çok aşırı bir yük bindiriyoruz. Tam ol, olması gerektiği gibi. Hayır, e, onun yerine iletişim iletişim için İngilizceyi öğretmeye çalışabilirsiniz. Ama o zaman da işin içine şey giriyor. Peki devletimiz bu elemeyi ne neyle yapacak?
Hı hı.
Görüyor musunuz? Bakın bu, bu, bu sorunlar böyle çok girift. Yani bir, bir iç içe geçmiş durumdalar birbiriyle. Yani birini çözmeye kalktığınızda bu sefer e, diğeri diyor ki ben koca bir e, şey e, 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 işte yükselme, yeni iş bulma sistemi kurdum ve bu sistemin tam göbeğine yabancı dil olan İngilizceyi yerleştirdim.
Hı hı.
Sizin hiç ihtiyacınız olmasa bile, yani hayatınızda bir gün boyunca İngilizce konuşmayacak bile olsanız, öyle bir durum tahayyül edin.
Hı hı.
Bu kütüphaneci örneğini vermiştim mesela.
Hı hı.
Veyahut da işte çiftçi olacaksınız. E, tarlanızdan çıkmayacaksınız mesela. E, bu, burada şu yanlış anlaşılmasın ama yani elbette hani kültürel gelişim olarak başka diller öğrenilsin, ondan bahsetmiyorum. Elbette ki öğrenilsin. Ama e, somut hiçbir ihtiyaca e, yönelik olmayan bir şeyi siz e, ülke sisteminin, yani işte bu yükselme, terfi, maaş tam ortasına yerleştirdiğinizde e, bunu şöyle düzeltelim de, demek isteyen insanlara bir kere baştan bir set çekersiniz. Çünkü eğer siz İngilizce öğrenimini mesela biraz daha basitleştirelim dediğinizde bu sefer Y D S'de size o soruları soramayacaklar. Hoş, Y D S'de şu anda size o soruları soruyor olmaları da saçma. Çünkü ülkede öyle bir İngilizce eğitim yok. Yani çünkü olamaz da. Yani e, e, benim diyen İngilizce öğretmeni e, kendi başına da çalışmayan, çalışmaktan kastım da işte İngilizce bir şeyler okumaya, yazmaya çalışmayan insanlara o seviyede İngilizce öğretemez. O Y D S seviyesinde mesela.
Ya zaten e, hani çok genel olarak e, sınavlarında ya da işte ya okuldaki yazılarında ya da bu sınavlarda, testlerde İngilizce anlamında başarılı olan insanlar bile e, iş iletişime gelince, yani iletişim diyorum, konuşmaya gelince çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.
Hı. Hı. Hı.
Yani konuşma problemi çok büyük. Hani biz e, bir şekilde dil bilgisini çözdüğümüzü düşünüyoruz.
Hı.
İşte sınavlarımızdan yüksek notlar alıyoruz vesaire.
O, o ya orada orada yanlış e, dil bilgisini çözdüğünüzü düşünüyorsunuz ama dil bilgisini çözmüş olmuyorsunuz. E, çünkü e, bir, bir başka sorun da e, bu işte e, şimdi e, demin anlatmaya çalıştığım gibi işte e, ana dili Hint Avrupa dil ailesinden olan birisine İngilizce öğretirken sizin dil bilgisi öğretmenize gerek yoktur mesela.
Hı hı.
Bu e, yani öğretmenlik uygulamalarında e, Avrupa temelli ya da işte Hint Avrupa dilleri temelli öğretmenlik uygulamalarında yavaş yavaş bu e, dil bilgisine e, olan e, odaklanma azaldı.
Hı hı.
E, çünkü yani gerek olmadığını fark ettiler onlar zamanla. E, çünkü şimdi üç tane cümle kuracağım. Bir, bir tanesi I am Deniz, bir tanesi Je suis Deniz, bir tanesi de Ich bin Deniz.
Hı hı.
Şimdi bu üç, üç temel cümlede siz sadece kelime kelimeleri öğretebilirsiniz.
Hı hı.
Gramer akışı, e, zihin akışı diyelim, işte e, isterseniz söz dizimi deyin. E, bunlar öyle çok büyük farklar çıkartmıyorlar, ortaya koymuyorlar Hint Avrupa dillerinde. Türkçedeki durum farklı olduğu için bu da te, yani bu sıkıntının tek tek nedeni bu değil ama Türkçe'de durum farklı olduğu için sizin bir şekilde eğer yaşayarak öğrenme, uygulayarak, yaparak öğrenme gerçekleştirebileceğiniz bir öğrenim ortamınız yoksa, bu da şu demek, otuz kişilik sınıf değil yani bu, ya da kırk kişilik, elli kişilik, altmış kişilik sınıfta bu yaşayarak, yaparak şey yapamazsınız, öğrenmeyi gerçekleştiremezsiniz.
Hı hı.
Dediğim gibi çok çok girift işte bu mesela sınıftaki öğrenci sayısı falan da yabancı dil olarak öğrenimde çok etkili. Tekrar diyorum, eğer ikinci dil olsaydı, yani biz de Hint Avrupa dili ailesinden olup da veyahut da ülkenin bir yerinde, yani şehrin bir yerinde bir Amerikan mahallesi, bir İngiliz mahallesi olsaydı öğrenmemiz daha kolay olurdu.
Hı hı.
Çünkü okul dışında, sınıf süresi dışında orada vakit geçirdiğinizde de siz yine e, duyarak, yaşayarak, yaparak e, öğrenebileceksiniz. Fakat hı,
Ama biz anlıyorum ama konuşamıyorum noktasında e, tıkanıyoruz.
anlamıyorsunuz da e, yani e, şimdi biz kendimizi biraz o konuda kandırıyoruz. E, şimdi bu dil bilgisi noktası, hani dil bilgisini anlıyoruz, biliyoruz diyoruz ya. Şimdi dil bilgisini biz şöyle e, anladığımızı zannediyoruz.
Hı hı.
Türkçe'ye tercüme ederek. Ya şimdi bu de, demin saydığım kalabalık sınıflar, e, niteliksiz müfredat, e, niteliksiz çıkmış öğretmenler, e, Bunların hepsinin oluşturduğu bir sistemde e, siz bir sınıfa geldiğinizde e, ve işte otuz kırk kişi varsa, ki bu yani özel okullara da dahil edeceğim bunun içine, çünkü özel okullarda da yirmi kişi var. Özel okulda yirmi kişi olmaz arkadaş. Ne, ne neyse o e, olmaz yani. Yani çünkü arada on kişi on beş kişi fark ediyor. Ona, ona göre para alıyorsunuz veliden ama. E, müfredat da aynı. Yani e, şöyle aynı. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı dışında bir müfredat kullanamazsınız. Eğer kullanırsanız orada e, T C M E B yazamaz e, girişinizde. Şimdi müfredatınız aynı. E, sınıf kalabalık e, ama velilerden elli bin lira, altmış bin lira para alıyorsunuz. O, olmaz. Onun adı özel okul değildir. Onun adı paralı devlet okuludur. Bu, bu, bunun böyle olduğunun bilinmesi gerekir. Fakat veliler kendilerini kandırırlar. İşte özel okula gönderiyorum diye. Çünkü çok şey yapacaklar. E, çocuklar onlar için çok önemli falan. Şimdi e, böyle bir sınıf ortamına, yani siz yirmi, otuz, kırk, elli, altmış kişilik bir sınıf ortamına girdiğinizde siz herhangi bir metot, yöntem, bir şey, yaklaşım kullanamazsınız. E, fizik, çünkü fiziksel olarak e, yapamayacaksınızdır bunu. Şimdi bu, bu durumda e, olay şeye gidiyor. E, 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 tercüme üzerinden, tercümeyle dil öğreti, öğrenimine gitmeye çalışıyor. Şimdi bu şöyle açıklamaya çalışayım. Evet, biz diller arasında tercüme yapabiliriz. Diller arasında tercüme yapabiliyor olmamız e, son noktada bize şöyle bir yanlış bir e, çıkarım yapma, e, bizim şöyle bir yanlış çıkarım yapma riskimizi ortaya koyuyor. Eğer tercüme yapabiliyorsam bunların şeyleri, e, temel ögeleri aynıdır gibi gidiyor. Fakat e, tercüme ayrı bir uzmanlık alanıdır. Tercüme yapabilmek. Bakın biz tercümeyle ve yani bu kadar farklı dil, dil ailesi, deminden beri anlatmaya çalışıyorum işte Hint Avrupa ve Altay dil ailesi diye. Bu ikisi arasında yapıların yerleri, kullanım şekilleri, işte ekli dil olması, önekli dil, son ekli dil olması gibi bir sürü teknik şey var, farklılıklar var. Burada biz tercüme yapmayı öğreterek daha zor bir iş yapıyoruz. Şimdi bu da bir başka psikolojik, zihinsel bir yüke dönüşüyor. Şimdi o sizin dediğiniz dil bilgisini hani biliyoruz dediniz ya, dil bilgisini biliyoruz ama konuşamıyoruz. Şimdi dil bilgisini bilen bir insanın konuşamaması imkansızdır. Bakın bu, bu, bu Türkiye'de çok çok bilinen, doğru olarak bilinen bir yanlış. Yani siz dil bilgisiyle konuşmayı birbirinden ayıramazsınız. Çünkü yani konuşamayan kişinin dil bilgisi bildiğini öne, öne süremezsiniz. Çünkü eğer biliyor olsa konuşur da. Bu kelime bilgisi, kelime bilgisi e, belki şeyi etkileyebilir. E, Konuşmayı etkileyebilir ama bunun da bunun da yöntemleri var. Yani e, şey olarak e, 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 siz konuşurken e, tam o, tam o net kelime yerine başka bir kelime kullanabilirsiniz falan. E, bunu bir kenara bıraktığımızda işte mesela bu hep alt sorunlara indik ya. Şimdi biz ülkede şöyle e, zannediyoruz. E, biz dil bilgisini çok iyi biliyoruz. Çok çok iyi biliyoruz. Yani işte bir İngiliz kadar iyi biliyoruz. E, fakat konuşamıyoruz. Yani bu da işte anlıyorum ama konuşamıyorum'a çıkıyor. Öyle, öyle çıkmıyor. Dil bilgisini biz İngilizce dil bilgisini doğru bilmiyoruz. Bu öğretenler de çok doğru bilmiyorlar. Çünkü tekrar söylüyorum, bu dil bilgisi incelemelerini yapan Hint Avrupalıların ortaya koymuş olduğu materyallerden, ürünlerden yola çıkarak bakıyoruz ya, onlar kendi bakış açılarına göre anlatıyorlar. Biz bu taraftan hiç denememişiz mesela İngilizceyi anlatmayı. Yani e, o Türklerin yazdığı kitaplar falan da şey değil, kusura bakmayın. Farklı bir bakış açısı getirmiyor İngilizceye. Aynısı. Hani içindeki örnekleri falan değiştiriyorlar belki. Anlatabildim mi? E, bu, bu, bu şu yanlışı, yani orada başlayan yanlış şuraya gidiyor. E, bu adamlar bunu yaptığına göre bu doğru. O zaman biz aynısını yapmaya devam edeceğiz. E, aynısını yapmaya devam edemezsiniz. Çünkü yani o demin anlattığım gibi fiziksel e, gereklilikleri de yerine getirmiyorsunuz. Öğrenimde işte yirmi kişi, otuz kişi, kırk kişi, altmış kişi. Bunların hepsi bizim dil bilgisini İngilizceden Türkçe'ye eşleşmelerle e, eşleştirerek, yani şu, şu, şu işaretle, şu, şu, şu işaret üzerinden e, anlatıyoruz. Eşittir işareti üzerinden. Yani biz e, İngilizcenin e, Türkçe'ye eşit olduğu varsayımıyla, çünkü tercüme tercüme uzmanlık alanı bu, bunu gerektiriyor. Evet ama ya, e, tercüme yapabilmek, özellikle farklı dil ailelerinden birbirine tercüme yapabilmek e, şeydir. E, e, farklı bir yetidir. Yeti de değildir ama e, beceridir diyelim. E, farklı bir uzmanlık gerektirir. Şimdi ama en kolay yolu bu fiziksel olarak işte otuz kırk kişinin olduğu ve yetiştirmeniz gereken bir müfredatınız var. O müfredat Hint Avrupa zihninin Hint Avrupa zihnine İngilizceyi anlatması üzerine e, ortaya konmuş. Bunu Türkiye'de gerçekleştiremiyorsunuz. Müfredatı bitirmeniz lazım. Bakın bütün bütün her şey böyle birbirine girdi. Müfredatı bitirmeniz lazım. Çünkü ileride ya üniversite sınavında, ya işte liseye geçiş sınavında, ya K P S S'de, ya Y D S'de o müfredatın bitmiş olması gerekiyor ki devlet herkesi birden İngilizce üzerinden eleyebilsin. E, bu, bu da en baştan anlattığım gibi dilin iletişim aracı olmamasına yol açıyor. E, yanlış bir amaç yüklüyoruz biz dile, yanlış bir yük bindiriyoruz. Bunların hepsi bizi tercümeye götürüyor. Tercümeye götürdüğü, götürdüğünüz zaman, yani tercümanlar kusura bakmasınlar, ben de uzun süre tercümanlık da yaptım ama te- tercüme başka bir şey. E, dil öğrenme yöntemi değil tercüme. E, Çünkü bakış açılarımız farklı diyorum ya deminden beri. Böyle olduğu için ortaya çıkan diller birbirinden farklı. Biz tercümeyle maalesef şöyle şeyler yapıyoruz işte. Present continuous tense öğreteceksiniz. Bu diyorsunuz ki şimdiki zamanı eşittir. Hayır, değildir. E, eşit değildir. Diller birbirlerine denk olabilirler. Tercü yani genel bu tercüme kavramının ortaya çıkabilmesinin sebebi dillerin birbirine eşit olması değil, dillerin birbirine denk olmasıdır. Şu çok sevgili board marker'ımı da alayım ben. Hı. Diller birbirine denktirler. Yani anlatılmak istenen ifade bu dilde bir şekilde, bu dilde başka şekilde ortaya ortaya konur. Fakat biz eşitlik üzerinden gittiğimizde o demin e, soruda söylediniz ya dil bilgisini biliyoruz diye. Ben ona da katılamıyorum işte. Biz bu durumda dil bilgisini bilmiyoruz. Biz Türkçe dil bilgisini İngilizce üzerine yerleştirmeye kalkıyoruz. O, bunu yaptıktan sonra yani bu da zor zor bir iştir bakın aslında bu çok zor bir iştir. Yani biz bu, bu, bu yanlışı yapmak daha zordur ama bunu yaptıktan sonra biz İngilizceyi Türkçe gibi değerlendirmeye başlıyoruz. Ha? Eğer dil bilgisi ise derdimiz. Biraz teknik oldu bu, kusura bakmayınız. Belki ileride biraz daha e, böyle tahtada ders şeklinde de göstermeye çalışabilirim hani bu dil bilgisel problemleri. Ya bu dil bilgisini iyi bilen kişinin konuşamaması e, şu açıdan imkansız. E, onu söylemeye çalışıyordum demin. E, şimdi bizim dil bilgisi işte gramer olarak öğrendiğimiz şeyler aslında e, dil bilim terimleri. Siz dil bilim terimlerini e, öğreniyorsunuz sürekli. İşte sıfat nedir, zarf nedir, yüklem nedir, özne nedir, işte dolaylı tümleç nedir, e, İngilizce'de işte adjective clause nedir, adverb clause nedir. Bunlar dil bilim terimleridir. Biz dil bilimci yetiştirecekmiş gibi e, ders yapıyoruz ki bu, bu sadece İngilizce değil, Türkçe derslerimizde de aynı şekilde. Yani biz dilin iletişim aracı olarak kullanıldığı alanları öğretmekten çok e, veya onun yerine e, öyle diyelim. Çünkü sınavda hani e, şöyle düşünün, sınavda bir kompozisyon e, yazdırıp geçmek çok kolay olacaktır. O yüzden inciğini cinciğini gramer terimlerini sorar e, size e, şeyler. E, hem hem sistemler hem hem öğretmenlerin kendileri. Şimdi e, şöyle düşünün, siz e, Türkçeyi öğrenirken dil bilgisini öğrendiniz mi, öğrenmediniz mi?
Ee, öğrenmedim yani normal konuşmaya başladım. Daha sonra bana ilkokuldan itibaren bu e, dil bilgisine ait e, terimleri öğretmeye başladılar.
Evet. E, güzel ama dil bilgisi, şimdi konuşmaya başladım dediğiniz zaman karşınızdaki insanın sizi anlayabilmesi için o dile ait dil bilgisinin de tam olması lazım. Sizdeki karşınızdaki insan sizi anlayabilsin, değil mi? Evet.
E, Evet.
E, evet. Bu durumda siz zaten Türkçe dil bilgisini o bir buçuk iki yaşına kadarki süreçte zaten tamamlamış oluyorsunuz.
Terimleri öğrenmenize gerek yok ki. Bu aynı durum İngilizce için de geçerli. Şimdi biz İngilizceyi öğre- öğretmeye kalkarken bakın e, tamamen o tercümeden bura, bu- buralara kadar geliniyor.
Hı hı.
Biz e, önce Türkçe dil bilimsel terimleri öğretiyoruz. Ki gerek yok. Çünkü çocuklar zaten Türkçe konuşuyorlar. Çünkü ana dilleri Türkçe. E, konuşabiliyorlarsa dil bilgisini zaten biliyorlardır. Yani bu gramer dediğimiz şey. Çünkü gramer olmadan konuşabilmeniz imkansız. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Mesela benim Türkçe gramerim olmasın. Ee, ben gittiler okuldan. Hadi anlayın bakayım. Buyurun anlayın bu cümleyi. Dil bilgisi bu şeyde e, o cümle akışında eklerin nasıl kullanılacağını, şunu bunu bunları bilmek ama bunların terimlerini bilmek değil. Yani hangisi dolaylı tümleşir, hangi, tümleştir, hangisi öznedir, hangisi nesnedir, hangisi fiildir.
Hı hı. Aha.
Bunlarla ilgisi yok. Bunlar dil bilim kavramları. Biz İngilizce öğretiyoruz diye e, dil bilim kavramları öğretiyoruz. İşte continuous tense'leri öğretirken bu bunun adı continuous tense.
Hı hı.
Niye? Ben manava gidince bana iki kilo continuous tense verir misin mi diyeceğim manava. Ee, yani dil bilgisel terimleri, dil bilim terimlerini, e, o terimlerin isimlerini bilmeden dilin konuşulamayacağını e, zannediyor anladığım kadarıyla genel e, şey, e, genel olarak toplum.
Hı hı. Hı hı.
Ama dil öyle, öyle bir şey değil. De, demin dediğim gibi biz ana dilimizi öğrenirken de, mesela Türkçeyi öğrenirken de kimse bize işte bu e, mişli geçmiş zamandır, bu dili geçmiş zamandır, bunun anlamı şudur, bu şu demektir diye öğretmez. Ee, onu öyle, öyle öğretmeye kalktığınızda siz dil bilimi yapmaya başlarsınız. Biz çocuklara maalesef demin anlattığım bütün o e, girift sorunların sonucu olarak, o, o yumağın bir sonucu olarak, sorunlar yumağının sonucu olarak çocuklara dil bilim terimleri öğretiyoruz. Ve bunları bilemezlerse İngilizce bilmiyorlar. Bilirlerse de İngilizce biliyor oluyorlar. E, fakat öyle olmuyor çünkü yine en, en baştaki e, kısmı hatırlatırsam eğer, e, sınavlara yönelik, yani sınavların eleme amacına yönelik bir e, dil öğrenimi kurmak zorunda kalıyor ya devlet. E, zorunda da kalmıyor, istediği o gibi geliyor bana ama. Çünkü işte nüfus çok fazla, bunu bir şekilde elenmesi gerekiyor. Şudur budur, herkese iş bulamıyorsunuz e, falan falan. Bunun için İngilizceyi niye kullanıyorsunuz? O, ya, yazık oluyor. Neyse. E, yani herhangi bir dil olsa da yine yazık olacaktı. Buradan da yanlış anlamayın çünkü Türkiye'de bu konuşmaları yanlış anlıyor insanlar. Lütfen yanlış anlamayın, sağ olun. Şimdi e, siz İngilizceyi sınavlara yönelik olarak e, kurallar şeması halinde öğretmeye kalktığınızda, çünkü o sınavlar onu gerektiriyor. Çünkü işte nüfus çok fazla, şu işte e, e, adayları elememiz lazım, şudur budur.
Hı hı.
Siz böyle yaptığınızda e, Her ölçme değerlendirme sisteminin ortaya çıkartacağı bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Bütün ölçme değerlendirme e, çalışmaları, sistemleri bu aynı sorunu çıkartır. Bir, bir, bir öğrenim sürecine herhangi bir ölçme değerlendirme e, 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 sistemini, tarzını, yaklaşımını e, eklediğinizde zaman içerisinde bütün paydaşlar amaç olarak o ölçme değerlendirme sistemine doğru giderler. Şimdi bu durumda sınavların kolay geçilme yöntemleri, test teknikleri falan gibi şeyler vardır. Hepiniz duyuyorsunuzdur. Bu, bu bunlar ta ilkokulda başlar e, Türkiye zihinde. E, yani sınavda sorulacak, işte öğretmen çıkacak soruların işte elli tane sorunun içerisinden on tanesini soracağım der falan.
Hı hı.
Şimdi bu durumda siz dil bilgisini öğrenmiş değilsiniz ki, siz öğretmenin soracağı sorulardan elli tanesini öğrenmiş oluyorsunuz. Dil bilgisini öğretmenin yolu bir, hele bir de bu dil bilim terimlerini öğrenmekle eşleştiği anda maalesef Türkiye'de İngilizce dil bilgisini bilen yok. Yani vardır elbette, hani yok çok mübalağalı oldu ama e, sizin öğrendiğiniz şeyler öğretmeninizin veyahut da müfredatın sınavda çıkacağını bildiği konuları anlatmaktan, bunları arka arkaya dizmekten başka bir şey değil. Bunları e, bu ana dili e, ana dili öğrenimi sırasında siz dil bilgisini de öğrendiğinizi anlattım ya demin verdiğim örnekte.
Hı hı.
E, yani terimleri bilmeden de dil bilgisini biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Bunların hepsini birleştirdiğimizde işte şu çıkıyor ortaya. Siz dil bilgi, benim dil, gramerim çok iyi ama konuşamıyorum. E, ortadan çatlayan bir argüman. Sizin eğer dil bilginiz, grameriniz iyiyse konuşamama ihtimaliniz yok. Çünkü işte bir buçuk iki yaşındaki çocukların da grameri var ki konuşabiliyorlar. Çünkü konuşmak e, e, yine temel bir yanlış anlaşılma belki bu. Konuşmak sadece e, öznenin, kişinin yaptığı bir şey değil. Konuşmak karşıda da birisinin olmasını gerektirir, değil mi? Siz o kişiyle konuş, o, o kişi sizi anlamazsa, anlayamazsa, e, kelime seçimi yanlışsa, işte o dediniz ya grameri çok iyi biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gramerdeki e, gramer seçimi yanlışsa karşı taraf sizi anlamayacaktır. Biz bu işte iletişim aracı olmaktan öyle çıkartmışız ki Türkiye'de dili, karşılıklı konuşma olarak bakmıyoruz. Konuşmada biz şöyle düşünüyoruz işte, ben konuşamıyorum. Ben, sen istediğin kadar konuş, tek kişisin. Seni bir anlayan, o, yani anlayabilecek birisi olup da test edilmezse, eğer denenmezse zaten dil bilgisini bilsen ne bilmesen ne, çünkü anlamıyor seni o kişi.
Hı hı.
Ya da, ya da doğru anlıyor yapılan gramer seçimleri yüzünden. Anlatabildim mi? O yüzden ben şu, yani bu bütün bunların sonucunda şu, şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de biz dil bilgisini, İngilizce dil bilgisini, grameri biliyoruz diyoruz ama bilmiyoruz. Bizim bildiğimiz tercüme, Daha zor bir şey aslında, evet.
Hı hı.
Fakat tercüme yaptığınızda bakın siz pasif olarak, pasif olarak, edilgen olarak e, ya da etken herhangi bir çaba ortaya koymadan e, elinizdeki cümleyi Türkçe cümleye çeviriyorsunuz.
Hı hı.
Bu sizin iletişiminizi, iletişimsel e, e, becerilerinizi geliştirmiyor. Dil bilgisini biliyoruz diyoruz fakat dil bilgisini de bilmiyoruz. Çünkü biliyor olsak konuşabilirdik. Biz bizim bildiğimiz Türkiye'de dil bilim terimleri. Onlar da dil bilim terimleri. Yani sanki bir, bir genel genel olarak çok kısaca söylemek söylemek gerekirse Türkiye'de biz ya tercüman yetiştirmeye çalışıyoruz sürekli dilde veyahut da dil bilimci yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama kimse de bunu böyle anlatmıyor. Biz İngilizce öğretiyoruz oluyor. İngiliz bu bunların bu ne ne tercümenin ne dil bilim terimlerinin bir dili iletişim aracı olarak kullanmakta hiçbir yararı yoktur. Bu kadar bu kadar açık. Çünkü eğer olsaydı biz bugüne kadar bu kadar yaygın e, öğretim süreciyle hepimiz neredeyse ana dil gibi İngilizce konuşabiliyor olmamız gerekirdi.
Hı hı.
Yani bir hata var diye düşünebiliriz. Aslında hani deminden beri anlatıyorum, belki de çok uzadı, insanların canı sıkılmasın ama temelde bir sürü hata var ve bunların hepsi iç içe geçmiş durumda. Bunları yani tek tek böyle e, soğan soyar gibi e, tek tek e, açıp düzeltip sonra tekrar bir sistem haline getirmemiz gerekiyor belki de.